Teşekkür ederiz.
Yani sadece isteğimiz bunu kullanımıyla ilgili problem yaşarlarsa bizim de personele sorsunlar.
Ellerinize. Kolay öyle şey değil.
Müdürüm ilk başta şarj ettikten sonra yeşil yanacak tamamıyla.
Burada şeyi var.
Şarj olduğunu gösterecek aynen.
Dolduğu zaman.
Daha sonra uçları var değişik şeylerde hani püskürtme ile.
Püskürtme şeyine göre.
Takalım tekrar.
Vallahi çok güzel denk gelmiş. Herkes yok hayır. Sorun olmadan zaten söylemek yani.
Okulların açıldığı günden itibaren Bodrum Belediyesi olarak Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ve diğer özel kurumlarımızın tamamında öğrencilerimizin daha hijyenik <laughs> ve daha sağlıklı ortamda eğitim öğretimlerine devam edebilmesi için Bodrum Belediyesi olarak ciddi katkı sunduğumuzu düşünüyoruz. Daha öncesinde okullarımızın tamamını dezenfekte etmek maksadıyla personelimizden bir ekip oluşturduk ve gerekli iş ve işlemleri rutin olarak yapıyorduk. Geçtiğimiz hafta içerisinde 400 adet tableti ihtiyaç sahibi öğrencilerimizle buluşturduk ve uzaktan eğitime katkıyı sunmuştuk. Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı okulumuza daha hijyenik ortamlarda çocuklarımızın eğitimine devam edebilmesi için dezenfektasyon makinesini hemen hızlı bir şekilde temin edip bugün okuldaki görevli idari personele teslimini gerçekleştirdik ve bunlara da nasıl kullanacağının eğitimini vererek bizim yetişemediğimiz noktalarda kendi personeliyle uygun malzemeyle dezenfektasyon işlemini yapması için gerekli yönlendirmeleri yaptık ve bundan sonraki süreçte de yine tüm okullarımızdaki çocuklarımızın daha hijyenik ortamda eğitim öğretimlerine devam edebilmeleri için maske, gerekli dezenfeksiyon malzemeleri ve diğer konularda, diğer malzeme ihtiyaçlarında Bodrum Belediyesi olarak çocuklarımızın yanında olacağız.
Bak şurada şeyi var, batarya şeyi. Bunu açtığın zaman faaliyete geçiyor. Bu şekilde de böyle kapatıyoruz.
Yani sıraların üzerine de yapabilirsiniz. Sıraların üzerine.
Başladık biz şu anda okullarımızda pazartesi, salı ve perşembe, cuma eğitim öğretim devam ediyor. Çarşamba günleri de bu okullarımızda temizlik ve hijyen çalışmalarını yapıyoruz. Bu konuda da gerçekten belediyemizin çok büyük katkısı oldu. 50 adet okulumuzda bu pompalardan alarak sağ olsunlar hibe ettiler. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımız daha güzel, daha temiz, daha sağlıklı şekilde okullarımızda çocukları buluşturacağız. Başkanımıza, emeği geçen başkan yardımcımıza, müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.